Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
eFootball 2022 mobilde yeni bir kapışma bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, oğlumla birlikte uzun zamandır video çekmiyorduk. Bugün oğlumla birlikte şöyle bir challenge yapacağız arkadaşlar. Hep penaltı challenge yapıyorduk. Bugün de maç yapacağız ve 500.000 GP değerindeki oyuncu silme cezalı olacak. Kaybeden 500.000 GP değerinde oyuncu silecek arkadaşlar.
Evet.
Hemen çok fazla uzatmayalım. Bu arada bu maçın bir özelliği de arkadaşlar, ben standart kartlarla çıkacağım. Ozan da efsanevi oyuncularla çıkacak. Hemen çok fazla uzatmadan maça başla diyelim. Ozan, sana da başarılar diliyorum.
Ben de başarılar diliyorum.
Dediğim gibi arkadaşlar, 500.000 GP değerinde oyuncu silecek. Kaybeden oğlumla daha fazla challenge videolar için güzel bir beğeni yapmayı unutmayın.
Like.
Challenge fikirlerinizi de yorumlara mutlaka yazın bakalım arkadaşlar.
Evet.
Haydi bakalım maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ekran geldi. Zaten oyuncular mükemmel. Yukarıya bakıyor direkt. Benim kadrom bu şekilde. Hemen Ozan'ın kadrosunu da gösterelim. Ozan'ın kadrosu da gördüğünüz gibi efsanevi oyunculardan oluşuyor. Gayet harika, muhteşem bir kadro. Haydi bakalım maçımıza gidelim.
Bismillah diyelim. Geçelim.
<laughs> Güzel bir maç olması dileğiyle, bol gollü, bol pozisyonlu.
Evet.
Bakalım kaybeden 500.000 GP değerinde. 500.000 GP ile başlamak istedim arkadaşlar. Tabii GP ile çok zor kasılıyor biliyorsunuz. Şu anda tabii ki mevcutta elimizde GP'ler var ama tabii bu challenge'lar yapa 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 suyunu çekecek arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bismillah.
Lionel Messi'nin vuruşuyla maça ben başladım. Haydi bakalım Joshua Kimmich. Araya giremedik. Şimdi biz de Neymar. Şu yukarıda bir boşluk var, dönemedik. Kaka, Rummenigge, Gerrard, Ronaldinho. Güzel orta geldi. Kaleci Donnarumma.
Donnarumma erken müdahale yaptı ya.
Aynen. Erken çıkmasa belki de tehlike ulaşabilirdi. Şimdi Mason Mount. Bir verkacımız var mı? Lionel Messi. Hoca. Hoca friki.
Oo, hayır ya. Orası çok kötü pozisyon ya. Oradan gol yeme şansı.
Biraz uzak gibi ama
Yo, uzak değil, iyi aslında. Of. Oy.
Lionel Messi
Abi yapma ya. Dur, Carlos'u oraya çekerim.
biraz fazla kaçmış olabilir mi? Lionel Messi!
Ay.
Bir izleyelim o zaman, basma. Messi, bu adam neyin nesi? Muhteşem bir gol değil mi Ozan?
Çok güzel yani. Bir şey diyemiyorum.
Lionel Messi.
Ama onun telafisini hemen yapıyoruz.
Yapacağım mı diyorsun?
Aynen ama biraz fazla şey oldu. Hadi. Hadi al Rummenigge.
Hayır. Bravo be Koulibaly. Bir şey yok.
Oo, orada hoca. Hoca.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok.
Hoca penaltı hoca.
Bir şey yok. Bir şey.
Ronaldinho. Çıkarttık. Şimdi güzel.
Vurdum da.
Neymar.
Gerrard.
Alamadık. Ronaldinho, Rummenigge.
Hadi al.
Lan! Offside. Offside yok mu?
Offside değil. Gol gol.
Aa. Offside bir dakika bir basma. Offside yok mu burada? Ha, gerideymiş Kaka ya. Kaka gerideymiş. Durum 1-1 oldu. Lionel Messi'nin golüne Kaka'yla karşılık verdi. Defanstan bir türlü topu çıkartamadık. Şaka makaya.
Hoppa alırım.
Hayır, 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 hayır.
Aldım. Rummenigge. Rummenigge.
Oradan Ozan pas verilir mi artık ya?
Geri oynayayım dedim. Çünkü orada çok adam vardı.
Benim için daha iyi.
Öyle mi?
Önü bomboştu Ozan. Ne adam vardı önünde? Bizde, bizde sakin. Sakin. Hayır. Bizde.
O frikik golü hiç iyi değildi baba.
Neymar.
Ondan sonra açtın gözümü yani.
Kevin De Bruyne. Kaleci Çeh'te kaldı.
Yok be, onu atamazdı zaten. O çok uzaktı. 40-50 metre vardı. Hayır, taça gitme. Şöyle bir pas verdik Rüme'ye. Gitmedi.
Ozan uluslararası pas mı veriyorsun? Ne yapıyorsun ya? Kaleden kaleye uluslararası.
Paslarım isabetli niye gitmiyor benim?
Kıtadan kıtaya. Kevin De Bruyne olmadı. Şimdi Lionel Messi orada topu kontrol edebilirsem edemedik.
Yok yok. Ha, sen <laughs> benden çıkmış.
Senden çıktı oğlum.
Hadi bakalım.
Peki şöyle bir...
Hop.
Yok ya, çok mesafe <laughs> uzaktı. Bir fantastik şut deneyeyim dedim orada ama. Teşekkür ederim.
Hiç attın mı öyle hiç şut?
Yani biraz daha açısı. Kevin De Bruyne direkten çıktı. <laughs> Kevin De Bruyne.
Baba çok ateşle oynuyorsun baba.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Haydi bakalım.
Sakin. 10 saniye sonra top bende.
Bir ver kaç yaptık.
10 saniye geçmedi.
Alamadık ki top tekrar. Güzel paslaşmalar. Kevin De Bruyne bırakma.
Lan oğlum diğer tarafa atacaktım ya. Of.
Allah. Allah.
Of. Ya yanlış yere ben pas attım ya. İmleç yanlış yere gitti.
Ozan o nasıl bir şut la?
<laughs> Vuramadım.
İlk yarıda artık son saniyeler. İlk yarıdan 2 gol çıktı ama muhteşem bir Lionel Messi, bir de Kevin De Bruyne'nin tabi direği var. Kevin De Bruyne direği var. Haydi bakalım. İkinci yarıya gidelim. Ozan da bayağı şut çekmiş ha. Biraz acele etmese, biraz yakın oynasa vesaire.
Ben niye böyle hızlı oynuyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Babam bana fırsat vermiyor o yüzden.
Aynen. Hemen baskı uyguladığım için.
Hemen baskı yapıyor. Bak mesela böyle oluyor ben acele etmeyince.
Ama hızlı düşüneceksin işte.
Aynen.
Kylian Mbappe.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Plase gelir Kylian Mbappe.
Ya bu.
Müdahale gelmedi. Gol sevinci Kylian Mbappe.
Gol sevincini de yapıyor.
Çok hızlı.
Baba seni bitireceğim. Seni bitireceğim. Ateşle oynuyorsun. No, ben boşuna demiyorum. Gel şimdi. Gel hücuma. Gel şimdi ben o şeyi yapacağım.
Rummenigge. Çok acele ediyorsun Ozan.
Orada ada orada.
Ne yapıyorsun Ozan? Oha! Kaydın ya sen içeride.
Onu ben kaymadım ki, ben Rüme'yle gidiyordum.
Tamam Rummenigge ile, hayır, Rummenigge ile pası verdikten sonra sen şuta bastın büyük ihtimalle.
Otomatik kayma vardı.
Şuta basınca içerideki adam kaydı, anladın mı?
Aa,
Oha lan.
o ne? Bir şey oldu.
O top oradan nasıl geçti lan?
İşte bu.
Bir dakika, bir dakika dur.
Ronaldinho Gaucho.
O top oradan nasıl geçti, bir dakika.
Tamam bakalım.
Bak bir dakika, bak şu.
Oo!
O pasa bak ya. İğne adam iğne deliğinden iki tane oyuncumun arasından geçmiş ya. Vay arkadaş ya.
Çok iyi gol. Beşlik arası. Bekle ben comeback atacağım 3-2. Babam bana atıyor ama. Aa, atamadı.
Allah.
Tamam.
Frikik yok mu hoca bir frikimizden?
Yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Devam. Sakin. Hadi hadi Cafu. Oha.
Ya dudak uçuklatan vurmuştum biliyor musun? O kadar yükseltmemiştim topa. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Vur. Güzel.
Aa, biz de.
Yo.
Lan. Oha oradan.
Adamın kafasına çarptı. Gir. Oo, Rummenigge bitmiş.
Lan oyun dondu.
Rummenigge bitmiş. Bir şey yapalım.
Hayır, hayır, hayır.
Şu golü atayım.
Hayır.
Aynen.
Oh!
O nasıl girmedi ya?
O top nasıl kaçtı? Oyun dondu bir anda, kontrol gitti benden. Ozan hile mi yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan? Oyun gitti bir an bende ya. 10 kişi, 10 kişi Ozan'ı yenemiyoruz. Şimdi biz de. Hayır, hayır. Hayır vurma. Allah Ozan.
Dur, Ronaldo'yu koyacağım ben. Rummenigge bitmiş. Dur ama.
Enerjisi mi bitti?
Aynen. Rummenigge'ye baksana enerjisine. Adam ölmüş.
Tamam.
Gitmiş adam.
Oyuncu değişikliği yapalım biz de. Bakalım ben de bir oyuncu değişikliği yapabileceğim.
O herkes ölmüş bende. Şuraya Ronaldo'yu koy. Maradona da gitmiş.
Haaland'ı alacağım.
Şuraya Messi'yi koy.
Neymar'ın yerine şöyle yapalım.
Şuraya şöyle yap. Aynen.
Tamam. Bu şekilde çıkalım.
Şuraya da Joan'ı koy. Güzel.
Ozan bile 10 kişi oynuyor yani arkadaşlar.
Ben de Erling Haaland'ı aldım.
Şimdi comeback geliyor, comeback geliyor.
Hadi bakalım.
Ronaldo'yu aldım, Messi'yi aldım, Cruyff'u aldım. Forvet tam hattı tamamlandı. Oo, Haaland'ı almış. Sıkıntı Haaland biraz.
Hadi dokun dokun.
Ne oluyor?
Messi, Messi, Messi. Oh be.
Hayır. Campbell adamın dibisin.
Ankara Messi, Ankara Messi. Bizde. Hayır, hayır. 86. dakika.
Vur!
Kaleci bravo Donnarumma. Donnarumma bravo. Lan!
<laughs> Ne oldu orada?
Çıkart şu topu. Abi pas atmıyor ya.
Acı, hızlı gideceksin baba, hızlı olacaksın. Son dakika. Hadi.
Bizde bizde sakin. Sakin sakin.
Uzatmalara mı gidecek?
Penaltıları açmıştım ben. <laughs>
<laughs> Ha, bitti bitti. Maç bitti.
Ay arkadaş ya.
Penaltılar.
Güzel maçtı ama Messi'den muhteşem frikik.
İkinci yarıya mı geçtik şu an?
Penaltıları açmıştım ama sanırım yanlış hatırlamıyorsam.
Ha.
Aynen penaltılara gitti.
Şöyle geçelim.
Hadi bakalım. Penaltılara ilk önce ben başlıyorum.
Aynen.
Kylian Mbappe. Hadi oğlum Mbappe. Kylian Mbappe. 1-0.
Vay be.
Güzel.
Lionel Messi 10 numaralı formasıyla.
Donnarumma dikkatli.
Lionel Messi, bu adam neyin nesi?
Terse yattık be.
Ters köşe. Haaland.
Erlo. Zımbacı Erling Haaland. Şut gücü çok iyi. Erling Haaland yine terse yatırdık.
Ters köşe. John Cruyff.
Cruyff topun gerisine Donnarumma çok dikkatli.
Yalnız söyleyeyim, bu girdi. Ah be.
Donnarumma! Donnarumma!
Bekle, comeback geliyor.
Leo. Leo geliyor.
Geliyor geliyor.
Messi bu adam neyin nesi?
Of. Bir dakika. Ben bunu atamazsam sen yeniyorsun herhalde.
Bilmiyorum ki.
Hadi Cristiano Ronaldo yap be. Yap be Ronaldo, işte bu.
Terse yatırdı.
Ronaldo abi bu ya. Hadi.
Mason Mount çok dikkatli. Mason Mount. Mason Mount garantileyeceğiz gibi bir şey olacak.
İşte bu.
Hayır be, garantili.
Şunu atarsam eşitleniyor. Çok iyi oluyor.
Yo şu anda eşitlendi. Ha doğru aynen.
Yok, şunu atarsam eşitleniyor. David Beckham.
Doğru.
David Beckham yaparsın. Hadi Beckham.
İşte bu.
Dur ben sana bunu attırmayacağım. Eğer atarsan yeniyorum.
Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne.
Hadi. İşte bu.
Hayır be.
İşte bu. Bunu atarsan ben kazanıyorum.
Abi şaka mısın sen?
Yo berabere oluyor pardon.
Hayır. Ha, berabere oluyor doğru. Hadi Donnarumma. İnanıyorum sana Donnarumma. Ters köşeye yattık.
Gerrard.
Joshua Kimmich. Joshua hadi oğlum. Terse yatırdık. Joshua Kimmich.
Messi veya Cruyff gelecek. <laughs> Carlos geldi.
Roberto Carlos.
Atacak.
Donnarumma bu sefer tutacak. Donnarumma tuttu. Donnarumma tuttu. Roberto Carlos kaçırdı. Güzel bir mücadele oldu gerçekten Ozan.
Aynen.
Sen şimdi nasıl yapalım Ozan? 500.000 GP'lik bir oyuncu sileceksin.
Benim
500.000 GP'lik oyuncu yok ama 490.000 GP'lik bir oyuncu var. Şöyle yapalım. Bir dakika, senin kaydını açalım. Senin ekrandaki kaydı açalım Ozan. Şöyle şuradan kaydı açalım. Şu anda zaten büyük ihtimalle sizler ekranda izliyor olacaksınız arkadaşlar. Şu anda bir gelelim şuraya. Pardon, buraya gelmiyor. Elimizdeki oyunculardan silmek yasak arkadaşlar. Sıfırdan oyuncu alıp sileceğiz. Bilginiz olsun. 500.000 GP'lik oyuncu yok ama 490.000 GP'lik oyuncu var Ozan. 490.000 GP'lik kim varmış? Cristiano Ronaldo varmış mesela. Bunu alalım öncelikle. Anlaş dedik. Sizler zaten ekranda zaten büyük ihtimalle izliyorsunuz arkadaşlar. Ronaldo'yu aldık. Sıfırdan alacağız. Çünkü elimizdeki oyuncu olduğu zaman bir anlamı olmaz. Sıfırdan aldığımız zaman ama anlamı olur. Güzel bir kapışma oldu gerçekten. Takımım diyelim. Ozan'da zaten GP bol ama bu şekilde çok fazla kapışma gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazlası için mutlaka güzel bir beğeni yapalım. Yeni aldığımız Ronaldo'yu al Ozan, sen serbest bırak istersen. 35.000 GP gelmiş, geri gelmiş <laughs> oldu Ozan. Evet. Bu kaç paraymış? Neyse bunu bırakalım.
Love.
Arkadaşlar videomuzu burada noktalandırıyoruz. Bugünlük 500.000 GP ama bu videoya güzel bir beğeni gelirse bir sonrakinde biraz daha çıtayı yükseltebiliriz. 750.000 GP, daha sonrasında 1 milyon. Kapışmalarımız devam edecek. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Vermişsindir.
Güzel bir beğeni yapmayı, bol bol yorumlarınızı da yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.